Kurban Bayramı yaklaşmakta. E, bıçakçılarda da bir yoğunluk var. E, gerek e, imalat aşamasında gerek bileme aşamasında. E, şimdi günümüzde Kurban Bayramı yaklaştığında mahalle aralarındaki insanların, esnafların e, bıçak bilediklerine şahit olmaktayız. Bu tarz amatörce yapılan bilemeler e, bıçağın performansını olumsuz yönde etkilediği gibi iş kazalarına da sebebiyet vermekte. Mahalle aralarında e, bileme yapan işte e, kırtasiyeciler, hırdavatçılar, anahtarcılar, terziler, değişik e, tamirciler gibi, e, sucular gibi insanların bilemiş olduğu bıçaklardan bayramlarda doğru düzgün verim alamayacaklar gibi iş kazalarına da sebebiyet e, yaratmaktadır bu konu. Onun için ben e, insanlardan e, tamamen bu işi meslek edinmiş, tamamen profesyonel bileme yapan insanlardan hizmet almalarını e, önermekteyim. Bir ikincisi de kurban bayramlarında e, piyasada satılan merdiven altı imalatlardan çıkan e, bıçaklardan uzak durmaları ve alınan bıçakların mümkünse, yani mümkünse tek parça halinde, tek parça halinde e, olması ve saplarının kendi ellerine göre, kendi ellerine göre ölçülerinin uygun olması. Doğru düzgün kavranmayan bir bıçak doğru düzgün kesim yapamamaktadır. Bunun için e, kesinlikle ellerine küçük gelen bıçaklarla kesim yapmasınlar. İş kazalarına sebebiyet e, vermemek için bu tarz ayrıntılara dikkat etmek gerekir. E, tüm e, Kasap arkadaşlara ben e, kazasız belasız bir bayram diliyorum.